Aleyna Eroğlu podyumda.
Yok, dört yanımda muamma, hiçbir şey göremiyorum derken seni buldum duamla, başka aşk istemiyorum. Gel, hele bir gel yanıma, yürüyelim yarına, aşk ile yana yana. Gel bir bak falıma, merhem ol yarama, girdi aşk kanıma, meftunum inadına, kop bir gel yanıma.
Aleyna hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hangi defile?
Ee, sonbahar defilesinde.
Olur. Neden olmasın?
Duysun beni de kaderim, yetti kederim, ben ne
Gamze.
Pantolonuna bayıldım.
ederim?
Yani pantolonun ayrıyetten çok güzel, ben de giyebilirdim. İçindeki o krem boğazlı şeyi hiç uyduramadım. Yani ne olabilirdi bilmiyorum, öğreniriz jüri, jüri üyelerimizden ama başka bir şey olabilirdi diye düşünüyorum.
Ben de öğreneceğim.
Saçların çok güzel görünüyor. Merak ediyorum ben tarz alacak mısın?
Teşekkürler Uğur.
Çünkü pantolonu ve ceketini beğendim.
Ya herhalde bir renkten de e, puan kıracaklarını sanmıyorum. Sonuçta ayakkabı ve...
Zamanında çok kırıldı. Bir renkten.
Ayakkabını da görelim hemen.
E, şöyle göstereyim, bot.
Yok, ayakkabıların da çok kötü.
Kahverengi.
Yani ayakkabıların da kötü. Pantolonunu ve ceketini beğendim.
Çok teşekkür ederim.
Saçların da güzel.
Zaten en güzel şeyleri ona göre kombinlemiştim.
Merve.
<laughs> Elleri çok güzel, ona bakıyordum. Yemin ederim ki incecik, upuzun parmakları var.
Kaynaşın tabii, yakınlaşın, arkadaş olun.
Çok güzel.
Bunlar önemli.
Aleyna e, çok güzel görünüyorsun. Seni çok beğendim bugün.
Çok teşekkür ederim. Gerçekten objektif mi sizce?
Evet.
Teşekkür ederim o zaman.
Duygu.
Evet.
Ee, Ben de seni beğendim Aleyna. Sadece içindeki astarı e, bu da desenli, o da desenli. Keşke onun içindeki bir renkten olsaydı. O kadar gözümüz yorulmazdı ama şu anda da çok şık gözüküyorsun.
Çok teşekkür ederim.
Hazırsan geçebilirsin.
Hoşçakalın.
Güle güle.
Ha.
Kimin o?
Ya Kemal Bey.
Kemal'in.
Arada sırada Kemal Bey sana ilgi gösteriyor, görüyor musun?
Görüyorum.
Aleyna hoş geldin.
Hoş bulduk İvan Hanım.
Ee, sonbahar defilesi gayet uygun.
Evet.
Renkleri beğendim. Şimdi bu çanta çok güzel oldu. Astarını çok sevdim ceketinin.
Ben de.
Aynısı oldun diye. Pantolonun. İçindeki bluzun ekru ya da mavi.
Ekru.
Ekru, saks mavi ya da turuncu, yani beyaz beğenmedim.
Ya saks mavisi çok kapattı.
Çok çiğ kaldı. O içindeki bir renk, pantolon renkleri birisi olsaydı daha iyi olurdu. Ama bütün olarak gayet uygunsun. Tarz diyorum ben.
Teşekkür ederim.
Aleyna hoş geldin.
Hoş bulduk Kerimcan Bey.
Ben de çok sevdim. Sonbahar defilesine gayet uygun görünüyorsun. Ee, aynı fikirdeyim Ivana'yla. Beyaz çok çiğ görünüyor.
Daha böyle yumuşatabileceğin e, kremler, kahveler, ekrular, o tarz bir şey kullansaydın içine çok daha iyi olurdu. Ama böyle de gayet uygunsun tarz.
Teşekkür ederim.
Merhaba Aleyna.
Merhaba Kemal Bey.
Ee, retro bir halin de var.
Evet.
Ee, o yüzden o çantayı eline verdim. Çünkü o elinde tuttuğun çanta hiç alakası yok. Böyle bir çantayla şahane oldu. Tarsın.
Çok teşekkür ederim. Görüşürüz.